Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta şehir yaptım. Videonun başlığı olmayacak tabii ki de. Ama basbayağı bir şehir yaptım. Ve ölmüştüm. Şurada ilk Nether'da öldüm biliyorsunuz. Nether'da bir gün geçirdim videosu. İşte bir de şurada bir yerde kampa gitmiştim. O kampta öldüm. Buraya aqua park yaptım. Hadi gelin bir tur kayalım. Şu şeyin dengesi bozuldu. Şu pembenin dengesi bozuldu. O daha tehlikeli. Onun yapma ihtimali. Ama şu daha yüksek. Buraya zaten bu inşaat edecek var. Buraya alışveriş merkezi yaptım yani merkez alışveriş merkeziyle aynı bir şey değil ama kapıyı kapatın. Ha, kapıyı kapatalım. Ne? Buraya boğaz kim koydu? En azından kazmam. Şu kuvası ya. Burası. Kocaman seviyem çok yüksek. 100 binlerde. Bakın böyle. Burada güzel şeyler var. Buradaki Elisa'yı alacağım diye ben ölüyordum. End'e gittim orada. Enderman'ler, Ender Dragon. Hepsi bana saldırdı. Ama Ender Dragon'u öldürdü. Burada hapishanemiz var. Burada bariyer olduğu için diğer videoda hatırlarsanız. Kuşlar kaçar diye bariyerini takılıyorlar. Burada bir şey yok. Bu sandıkta kova var. Kova hiçbir işe yaramıyor. Buradan suçluları isteyebiliyorum. Cadıyı mesela. Cadı ne haber? Bu kırılma. İyileşmek şey yaptım hemen. Ben de iyileşmek istiyorum. Biliyorum. Cadıyı hiç sevmiyorum.
Keşke öldürmelik vermesek. Hayır. Hemen iyileşmek istedim. Ben de süt olmalıydı. Alışveriş merkezine git. Tut şunu. Oh, tek bir canım kaldı. Cadıyı hiç sevmiyorum. Yanımda süt taşıyacağım. Keşke öldürmeyi vermeseydin Zehra. Oyun kasma sen de ya. Zaten nereye gideceğim? Ya. Bundan sonra önceki videomu izlemişsinizdir. Çıldırdım. Bu videoda da çıldırıyorum. Alışveriş merkezinde süt var. Süt tamam. Belki beni kapattı. Ayakta değil. Cadıyı hiç sevmiyorum ya. Canım doldu en azından. Bebek domuz. Şanslısın. Domuzla öldürmüyor. Hemen bekleyin. O cadıyı öldüresi var ama öldürmeyeceğim. Ben kapıyı kırarak geçelim. Elmas set. Elmas set, elmas pantolon almıştım ama yenisini koydum. Şuradan süt. Süt, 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 süt. Crafting table mı satıyorum ben? Niye crafting table var? Yatak satıyorum, evet. Bal da var. Evet. Bal da var arkadaşlar. Hop şey arkadaşlar. Videoyu durdurmayacağım. Bir saniye. Bir saniye baba, sessiz. Sütü al sudan. Sütü al. Sütü al. Oyun kasıyor. Oyun kasmasana. Hop sütü al. Süt al. Süt of of. Baba sessiz. Başka bir yerde konuş. Süt aldık. Süt aldık. Şu kapıyı tekrar koyarak Buradan gideceğim. Hop, bu kapıyı buradan buraya kim koydu? Bir saniye videoyu durdur ya. Şu videoyu durdur. Şunu bir oldu değil mi? Düzeldi. Düzelttim. Aldım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Minecraftçılar bile içince bir bozuluyor. Varlık açım oyunda. Gerçekten öyle de. Şaka, gerçekten aç değilim. Daha yeni yemek yedim. Şu madene inelim mi? Hazır kazmam da. Şurada bir maden vardı. Önce uyuyalım sonra. Crafting table odası. Banka. Banka ve crafting table odasını hep karıştırıyorum. Aynı bina diye kızmayın. Başka aklıma proje gelmedi. Fikir gelmedi. Ama aynı yere. Haberiniz olsun. Önce bir gidin. Ben villamda evim gibi yaşıyorum. Aslında burası villa. Parayla ödeniyor. Şu portal falan var. Tamam, yat. Oh. Ben şimdi o hapishaneye tekrar gireceğim. Oradaki iyileşiksini alacağım. Cadı oradaki herkesi. Dur, o madene gireceğim önce ya. Polis merkezinin arkasında o madende. Şurayı yavaş aç. Adam al. Şunu al. Şurayı kapat. Şurayı şöyle yap. Dur. Dur. Dur, dur. Oyun kası. Arkadaşlar, oyun kastığı için çok özür dilerim. Oyunun hatası değil, benim hatam. Çok oynadığım için bayağı bir kasıyor. Şu madene gideceğim. Burada gelişmeler yapıyorum bu arada arkadaşlar. Şurada su vardı. Kazman çok iyi. Öyle.
Nefes aldık. Bu madende çok güzel şeyler hatırlıyorum. Meşalemiz yok ama. Burada ben elmas falan bulmuştum. Çok karanlık. Burada yaratık kutu var. Biz buraya girmeyelim, akşam olur da. Böyle meşalemiz varken girelim. Şu an yanımda meşale yok. Kömür falan kazmam gerek. Şu anda kömür kazamam. Akşam oldu. Şuraya. Hayır. Videoyu durdurup buradan çıkacağım hemen. Az kalsın ölüyordum ya. Boğularak ölüyorum. Böyle bir yer yaptım. Domuz şanslısın. Domuz ama oraya girersen %100 ölüyorsun, biliyorsun değil mi? Şuraya çok iyi. Ateşe dayanıklı. Burayı ben hazırladım. Ateşe dayanıklılık iksirim yok yanımda ama. Şöyle şöyle kapat. Şu polis merkezinde vardı. Oradan arayayım. Cadıya dikkat. Cadı. Adam ol. Adam olacaksın. Hop kuasımı da alayım.
Bu bankayı ben hazırladım. Şurada gizli bir yer vardı. Oradaki elmasların altından yarısını aldım. Hop ya, ateşte yüzebiliyoruz ama ateşe dayanıklılık iksiri sahip. Ya. Oyun bir kasma, bir kasma, bir dur, bir dur. Heh. Bak bu sandık. Oh, ateşe dayanıklılık var. Hadi şurada duralım yine. Şurayı aç. Buradaki şu doğruydu herhalde. O değil. Sinirlendim ha, sinirlendim ha, sinirlendim ha ben. Ne? Dur dur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Pam. Sıkın bir saniye. Şimdi kapatmıyorum videoyu. Doğru buydu herhalde. O kadar güvenli ki. Aha, doğru buydu. Bu da doğrusu. Burası ilk hırsızına gelip ilk onu aç aç. 6 dakika kalmış. Hadi ilk denizin süresi bitince videoyu bitireceğim. Buraya herkes özel bir şey sanacak. Buraya gelecek. Neyle karşılaşacaklarını tahmin edin. Şurada tabela var zaten. Eşya yapma masası odası. And crafting table. Burada eşya yapabiliyorsun. Oh my god. <laughs> Burayı herkes özel bir şey sanacak. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Yorumlar yazın. Evet dediğinizi biliyorum. Ha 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 ha. Burası troll odası gibi bir şey yani. Troll yapmayı çok sevdiğimi biliyorsunuz. Arkadaşlar hep troll yapıyorum.
Bunun diğer adı Bedrock. Diğer adı Katman Kayası. İksirimizin süresi ne kadar? Hop lava doğru gitme. 4 dakika. Arkadaşlar 4 dakikada ne yapmak istersiniz? Portaldan geçelim mi? Değil mi? Fazlalık. Fazlalık değilmiş. Buradan gelemeyecekler. Buradan geç. Şu an oyun kasıyor. Hadi ya biz burada bitirelim ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Oh. Hadi şunu bir deneyelim. Buranın sahibi olduğum için istediğim yerden giriyorum. Haydi bunu denemeyelim. Şunu deneyelim. Ne yapacağımı biliyorsunuz değil mi? Uçacağız. Elma. Fatma Mustafa'ya indirim var. Kaç videodu? Kedi. Kedi sana yemek yok. Sana yok. Benim bu su kaydı villadan birazcık yüksek. Bakın. Hafif yüksek. Hadi gel. Dur, nerede bitireceğimizi biliyorum. Burası neresi? Şuradan okuyabilirsiniz. Like şelalesi. Like köprüsü bu salak. Niye like şelalesi yazdım ben? Like köprüsü. Bu ne biçim köprüyse like köprüsü kırılmaz. Çünkü o like köprüsü. Hadi yani evde bitirelim videoyu. Biz Minecraft kanalı olacağız. 605 Enes Batur şimdi halimle seni geçemiyorum ama. 12 milyonsun ya. 15 milyon olacağım. O kadar da zor değil yani.
Arkadaşlar bu arada 24 abonem olmuştu. 23'e düşmüş. Sana yok kedi. Eve giremez. Ha ha ha. Enes atı. Yani. Enes abi. En sevdiğim YouTuber sensin biliyorsun değil mi Enes abi? Siyahım patates. Aslında ben pişireceğim, bekle. Benim ocağım var. Ocakta pişireceğim. Fırında patates olacak. Fırında patates çok severim. Çok. Hadi şunu pişir be. Sinirim bozuldu ya. Oy. Oy. Çok gıcık. Piş piş patates. Piş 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 patates. Bunları pişireyim ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarzdan videosunu gel. Bunu demeye alıştım ha. Demeye alıştım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarzda video gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Değil mi?